Öyle değil mi? Biraz daha zaman sonra.
Pınar Hanım, üzüntümüz büyük millet olarak, vatandaşlarımız olarak çok zor bir dönemden geçiyoruz. Büyük bir badire yaşadık depremle ilgili. Siz ilk gün duyduğunuz gün ne hissettiniz, neler yaptınız? Herkes çok üzüldü ama tabii. Yaklaşsın
Büyük bir acı yani bunun öyle birkaç günlük geçecek bir şey değil bu. Bence bu yas uzun sürecek. Tabii herkesin yasını yaşama şekli farklıdır. Ben daha kabuğuma çekilmeyi tercih ederim. Daha sessiz kalmayı tercih ederim. Kendi içimde yaşamayı tercih ederim. Ama o içimde tabii kopan fırtınaları bir Allah biliyor, bir ben biliyorum. Elimizden geldiğince her şeyi yaptık, yapmaya çalıştık ama o içimizin tamiri çok uzun sürecek. Dediğim gibi birkaç günlük ya da birkaç haftalık bir yas sürecinden bahsetmiyoruz. Milletçe çok Allah yardımcımız olsun. Çok büyük bir şey yaşadık, hala yaşıyoruz. İlk önceliğimiz oradaki zarar gören herkese elimizden geldiğince yardım edebilmek. İkinci önceliğimiz de bunu bilince çevirebilmek.
Sosyal medyada çok büyük tartışmalar oldu. Gerek bir sürü aktörün karıştığı şeyler oldu. Siz bunlar için ne demek istersiniz? Böyle bir durumlarda ne yapmak lazım?
Gün birlik olma günü, gün en çok birbirimize destek olma günü. Didişmeyi, dövüşmeyi değil, sevgiye ve şefkate acıyı çevirme günü. Çünkü acı öfkeye evrilirse çok tehlikeli bir şeye dönüşüyor. Ama acı şefkate dönüşürse bu yaralar anca o şekilde sarılabilecek, iyileşebilecek. Sevgiye şu an en çok ihtiyacımız olan dönem. O yüzden milletçe birincisi çok uyanık olmamız gerekiyor. Her şeye karşı çok ayık ve uyanık kalmamız gerekiyor. Güçlü olmamız gerekiyor. Kendimizi iyi etmenin yollarını bulmamız lazım. Şimdi kendimize çok ihtiyacımız var, birbirimize çok ihtiyacımız var. Dediğim gibi en çok Türk milleti Kurtuluş Savaşı ruhuna tekrar bürünürse biz bunun altından kalkarız inşallah.
Peki geçmişte siz böyle bir dram yaşadınız mı? Depreme yakalandınız mı? Bir şey oldu.
Ben İstanbul'daydım 99 depreminde, tabii ki yaşadım. Yani o acı zaten hepimizde ağır bir travma yarattı. O korku çok zor geçti. Ben uzun süre, birkaç sene o sesle, çünkü ben uyanıktım, saat gece 3 küsürdü ama ben uyanıktım. O ses bende hiç gitmedi. Alttan gelen. Yani bu çok başka türlü bir şey. Allah beterinden saklasın.
Evet.
Ağır travma. Bu seferkinin benzeri yok, emsali yok. Allah beterinden saklasın.
Oradaki insanlar bizim toplumumuzdan ne bekliyorlar? Bir depremzede ne bekliyordur sizce yani? Ya da bunu izleyenlere sizin mesajınız nedir?
O kadar çok ihtiyaçları var ki. Ama hangi birisi, hani hepsi zaten maddi olanların hangi birini söyleyeceğiz? Ama en çok bence onların Bizim manevi gücümüzü hissetmeye ihtiyaçları var. Çünkü gerçekten bu birkaç haftalık bir süreç değil. Uzun sürecek. Onların yaralarını, biz onların yanındayız her zaman. Çeşme'ye yerleşenlere biz zaten hep desteğimizi veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Urla'ya yerleşenler var. Yani ben olduğum yerde elimin yettiği yere yetişmeye çalışıyorum.
Siz ne gibi yardım faaliyetlerinde bulundunuz?
Ben yardımların dillendirilmesini pek hoş bulmuyorum. Ama elimden gelen maksimum neyse yapıyorum ve yapmaya devam edeceğim.
Bu olaydan sonra hani sizi de ilgilendiren bir konu, insanlar artık mesela böyle yani İstanbul'dan ya da başka büyük şehirlerden ya da depreme dayanıksız yerlerden taşınalım bir an evvel, hayatı da sorgular hale geldiler. Siz daha önce de böyle bir radikal karar alıp yerleştiğinizi biliyoruz İzmir.
Evet, biz 2014'ten itibaren Çeşme'ye yerleştik.
O günkü kararı neden almıştınız? O zaman deprem yoktu ya da sizin aklınızda ne vardı?
Zaten
Erken mi sezinlediniz bunları? Ne yaptınız?
yani şehrin hali çok farklı bir şeye dönüşmüştü. Ben burada, İstanbul benim için hala dünyanın en güzel şehri ama aldığımdan çok vermeye başladığımı hissettiğim zaman böyle bir karar aldım. Çok radikal bir karardı. Bir de bizim çok doğaya dönük, hepimizin öyle bir yaşam tarzına zaten çok yatkın insanlarız. Yapımız gereği biz bunu seviyoruz. Bunu tercih ettik. Evet, şu anda zaten herkesin pandemiyle beraber böyle bir farkındalığı daha başka bir yere geldi. Şimdi son yaşanandan sonra ise maalesef hani Türk'ün betonla imtihanı bu. Yani baştan bizim 70-80 yıl öncesine keşke bir ışınlansak da bu ülkenin, çünkü bu coğrafya büyük bir yüz ölçümüne sahip. Keşke o zamanlar bu yüksek yüksek binaları yapmadan 3 kat sınırlaması gelseydi ya da bu yüksek binaların sadece kayalık, dağlık yerlere yapılmasına izin verilseydi ve bu yaraları biz bu kadar zor kapatmak için uğraşmasaydık, bu kadar can kaybetmeseydik. Ama şimdi artık şu an yani önemli, şimdi önemli. Geçmişe dönüp ah ah demek değil doğru olan. Şimdi ne yapabiliriz düşünmemiz lazım.
Peki efendim, son olarak fazla da uzatmayacağım. Yani köye yerleşmek, böyle bir yaşantıyı tercih eden insanlara tavsiyeleriniz nedir? Nasıl, kademe kademe mi gitmeliler yoksa bir anda gitmeli?
Bu çok göreceli bir şey. Ben kimseye hiçbir tavsiye veremem. Yani insanların tercihleriyle hayatı şekilleniyor. Ben bunu tercih ettim. Çok şükür dedim her zaman için. Biliyorsunuz ara ara hep İstanbul'a geldim. Gelmeye de devam ediyorum. Ama Verdiğim karar çok doğruydu. Yapabilen bence yapmalı.
Şehirden göç eden...
Eğer doğayı seviyorsanız. Çünkü biz doğanın içinde çok mutlu olmayı becerebilen yapıya sahibiz.
Şehirden göç...
Bazısı da şehir hayatını seviyor. Şehir hayatı da çok güzel. Annem mesela şehirde yaşamayı tercih ediyor. O İzmir'de yaşıyor, biz Çeşme'de yaşıyoruz. Ama önceliğimiz artık bu binaların sağlamlaştırılması olmalı.
Peki adaptasyon sorunu yaşıyor mu şehirden böyle bir ufak bir kasabaya yerleşen insanlar en azından? Ne?
Diyorum çok kişiden kişiye değişen şeyler. Ben şimdi ne desem boş.
Teşekkür ederiz.